Abi Talha'nın fotoğraf çok iyi değil mi?
Büyük bal.
Fotoğraf mı?
Fotoğraf.
Talha sen misin o?
Ekmek yiyen köpek.
Ezik. <laughs> New York 570.
Void haberin olsun. Bak.
Bir dakika, şehir bana ait değil mi? Ananın nikahı lan, bari bayrak tapusu benim oğlum. Toprağı da mı yıkıyor kanka? Çok saçma ya.
Ne var?
Şu deprem denen, depremden aşağılık pislik muhabbet oyundan kalkmalı. E sen Amerika mısın bana deprem üretiyorsun ya?
Pekin var abi orada. Damlaya damlaya göl olur.
E şu adam ben dalga geçiyor. Şunu bir Allah'a emanet olun.
Gelir falan. <laughs> Damlaya.
Arabada 3 kere New York bak.
Ya bu çok kötü bir oyun.
3 defa New York'a gitti. Allah'ın belası salak mal karakter. Niye hep ilk başlamıyorum ya?
Ya.
İlkten kayıp ada be.
Bak bak. Benim logoya bakın, logoya ha. Var mı öyle sizde? Yok, ağlamayın.
Bakayım abi senin logoya.
Hocam ben gidiyorum. Var mı bir isteğiniz?
VIP.
Görüşürüz.
Ya
Birileri
Neyse, ben
ananın
para
şimdi
payı.
yedirmiş abi. Birileri para yedirmiş.
Beyler
Beyefendi.
Ne yapalım abi?
hayırlı geceler. Ben de kaçıyorum.
Eyvallah Hikmet baba.
Allah'a emanet
Hadi
Allah'a emanet ol.
görüşürüz.
görüşürüz. Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Abi VIP'si ne kadar bu oyunun?
Ben 5 dolar aldım.
Aha enayi.
Yok lan pardon, 2 dolar.
VIP o zaman iyi. VIP niye abi mesela?
Ya açtırtmıyor yoksa oda. Kimse de oda açma hakkı yok. Ben gittim mecbur bir aylık aldım işte.
Temiz.
Şey yapabiliyorsun.
Bir ay boyunca
Aslında Void açabilirdi o da.
Bir tane yo şey yapabiliyorsun.
açamıyorum dedi.
Kutulardan birini yok ederek bir kere oda açabiliyorsun.
Evet gördüm onu.
Yoktu. Evet, onu görüyorum, kutum yoktu. Abi şaka mı bu ya?
Abi bana söyleseydiniz ya ben kapitalistten açardım bir tane. Bende para bol.
Oo.
Yok abi, sen bugün varsın yarın yok.
Talha'cım yine Bagakai'yi Talha sponsorluğunda Bagakai izleyeceğiz.
Sponsor. <chuckles>
Of.
Abi adamlar yer alıyor.
Oy.
Ben yok kayıp adı, yok dünya şampiyonası, yok anasının gözünü bilmem
Abi bala bak ya. Bir şey söyleyeyim mi?
Abi Talha'nın fotoğraf çok iyi değil mi?
neydi.
Büyük bal.
Fotoğraf mı?
Fotoğraf.
Talha sen misin o?
Ekmek yiyen köpek.
Ezik. <laughs>
<laughs>
Lan ya. Vallahi benziyor biraz ya.
Ulan New York'a gitme şansım varmış bu arada. İyi var gitmedik.
Lan yeşil bitiriyor ya, yok sen sarıymışsın pardon.
Abi şuna bir domates fırlatın ya.
Tomatoes.
Tomatoes.
Domestos mu?
Domestos.
Yakıp
Uuu.
Hadi bak siz
bütün fotoğraf.
Kapitalizm.
de şu oyunu o kadar oynadık tamam mı? Ben bir kere dünya turuna gidemedim.
Ben de ilk defa gidiyorum ha. İnanır mısın?
Gel Osaka'ya.
Osaka Busaka. Lan niye Tokyo'ya gittin? Uçakta oynardım ben olsam.
Uf. Çok güzel oldu bu.
Uça abi böyle düşündüğünü bilmiyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Oo, güzel.
Allah'a emanet.
Görüşürüz, Allah'a emanet. Da 25K çok az ya.
Ya ne istiyorsun? Donumu mu?
Çok iyi anlıyorum. Valla 1024 derilen ben diyor aynen.
Yalnız
1024 de çok kötüymüş ya.
hönkürttüm sizi bu arada. Fark ettiniz mi benim gücümü?
Of. Bu sefer iyi başladı.
Ya. İzle birazdan Talha deprem atar Londra'ya. Sydney'de bir tane şey gelir. Sel gelir. Aman ya Rabbi ya.
Bu ne lan, adam her istediği yere <laughs> alıyor.
Otel dikeyim de garanti oldu.
Sen her yere gideceksen biz ne yapalım böyle?
Kardeşim Acun'um ben. Uçağım var, özel uçak. Yalnız BagaKai tehlikeli hareketler yapıyor he.
Ne tehlikesi lan, Berlin'i aldık anca.
Onu söyleyeyim ben. Ya. Ne anlatıyorsun lan sen oradan kendi kendine konuşuyorsun.
Ne diyorsun lan sen? Bak burayı alamadık bile. Parasızlıktan.
Van Gevaş'a gitti.
Nereye gideceksin Allah'ını seversen?
Londra'yı büyüteyim de sonra yıkmasınlar. Deprem deprem yaparlar buraya. Garanti alalım.
1 milyon ne abi ya?
Ne oldu? Ne oldu? Zortlattım seni. He?
Bir de dünya şampiyonu sokar oraya.
Vallahi biraz öyle oldu. Adam 3 tur üst üste dünya turuna gitti.
Bir de dünya turu gelsin.
İnanılmaz ya.
Bir zahmet her oyun siz gidiyorsunuz. İlk defa bu kadar üst üste geldi yani.
Bana bayağıdır gelmiyor by the way.
Kıbrıs öyle bak. Bahadır'dan kastın ne senin?
Yani hiç hatırlamıyorum geldiğini.
Nice.
Burayı bile alamıyoruz ya. Nice'i bile alamadık. Düşün garibanlığı bizim.
Aha.
Seox. <laughs> Pardon Moisen.
<laughs> Ah be, orada Neymar olurdu.
Bakalım. Oha lan ne kadar şey. Ya yeşile Seox. Lan hay ananı bacını ya.
Hoş geldin. <laughs> Eyvallah.
Londra'ya. Talha sen hadi. Bize bir sponsor ol be Talha.
Oo.
Ay ben senin yapacağın işi. Hep bak o.
Talha oraya bir vurgun atacak.
Orhan abi vergiye gelsen batıyorsun ha. Çok konuşma.
Aynen öyle.
Hadi bismillah.
Ay, bak iki yer aldım, başka bir yer almayacağım ona göre yani.
Ah be, şimdi orada işte var ya, şey atabilirdim oraya yani.
3 at bakalım. Abi yakışmadı. Oo kanka New York.
Londra net.
New York. Londra'da bir şey yok ki. Roma var lan.
2 milyon lan Londra, 2 milyon. Yakın yakın bile yok Londra'ya, yakın bile yok.
Londra Londra otel otel yıkamazsın oteli.
O zaman Sydney.
New York'a bak oğlum 570K.
O zaman Sydney. Void, haberin olsun.
New York 570.
Bak.
Bir dakika, şehir bana ait değil mi? Ananın nikahı lan, bari bayrak tapusu benim oğlum. Toprağı da mı yıkıyor kanka? Çok saçma ya.
Londra'da düşmüş oldu böylece. Biraz en azından oradan kurtulmuş olduk.
Hani tam deprem olur binalarım yıkılır da benim tapuma ne oluyor?
<laughs> Sakin ol şampiyon. Sadece bir oyun bu.
Olamam ya. A, değil oyun oyun değil. Ben gerçek yatırım şeyim ya. Baronum ben. Baronlaşıyor. Tabii Misan'ın maçını izleyemedik. Neyse onun tekrarına bakarız. Oğlum o para lan Void sen sendeki.
Dursun burası ya. Göktuğ geliyor son zamanlar. Uf. Şey sponsorluğunda, sinyalci sponsorluğunda oyuna devam. Şimdi de Milan'a gelirim ben. Olsun, o da olur. O da olur.
Ola Madrid.
Otelimizi dikelim.
Bir Londra'ya uğrayın bakalım ya.
Ah be, işte bunu istemiştim.
Ama belediye bu adam vermeyelim beyler.
Ne niye be? Sanki senin var Londra 1.2 milyon. Benim bir Venedik'im bir Roma'm olacak. O mu çok geliyor gözünüze?
Ya bu şimdi mi geliyor? Allah kahretsin senin gibi oyunu ya.
Niye Londra'yı yine korursun?
Verdiğim yere bak. Ya abi ne koruması ne Londra'sı. O satacağım şimdi aldığım yeri de ya. Ya ben bir daha oynamayacağım. Beni bu oyuna çağırmayın abi. Ya da geliyorsam da yıkmayacaksınız hiçbir yerimi.
<laughs> Adam bir anda her şey tersine döndü. İşte hayat da böyledir.
Abi her yerim yıkılıyor. Her oyun bak her oyun bir yerim yıkılıp duruyor. Bıktım ya. Vallahi bak bıktım ya.
Ama hayat da böyledir Arda.
Ya bana ne hayattan ya. Bana <laughs> şey oldu balıkçı gibi ya. Bıktım sizden ya.
Güzel.
Londra'ya gel artık. Bir de hani başka yerim yok. Ölürsem bir Londra'm var satacağım.
Hadi. Ah be abi. Yalnız beni de Las Vegas'ta New York bekliyor. Bir oturursam oraya fena tutturacak beni ha.
Bir zar daha atayım 8 atayım içeriden çıkmayayım ben. Kayıp ada.
Dubai'yi satarım. Dubai'yi satsam aynen. Zaten bir şey olmaz. Dubai'yi satarım, bir de belki Madrid'i satarım.
Hocam bir Londra of finalde herkes sponsor bir bana değil ya.
Oo, çok iyi oldu bu ya.
Homeboys'un paraya bak.
İşte bak ben de ona sponsor olabilirim şu an. Of. Ucundan güzel.
Ah be 3 atsa var ya öttürüyordum ha. Oha sen orayı mı satın aldın?
Oha! Oha!
Damn. Londra'ya gel de öttüreyim seni bir ya o zaman.
Değil. Bir şey söyleyeyim mi? Büyük oynadı ha. Bir yer yerine bir hafta sonra izinden geldirir herhalde Seox.
Abi büyük risk ben.
Doğrusu Seox buradaymış bu arada. Ben uyudu sandım ya.
Yok lan bu saat uyusun ya.
Neresi yamuk ya Johnny?
Atacağın zara sıçayım senin ya.
Anlamadım. Nereye yamuktun yine ya? Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu adam bana 2 milyona satın aldı benden. 1,5 milyona da ben tek oturmama 1 milyon vereceğim. Tamamdır. Allah'a emanet Seox'cum.
Al lan şu Londra için alacağım burayı sırf. Hiç param kalmaz sonra satarım gerekirse.
Ben de şu şeyi falan alsam güzel olacak ya. Önce Lyon ya da Paris, sonra Berlin fulleme, Hamburg fulleme ve Venedik. Güzel olurdu.
Hocam bir Londra'ya gelin bakayım ya. Size para çok ödersiniz biraz.
Hah, güzel.
Ah be, gelseydin keşke şu Osaka ile Tokyo'ya da.
O çok fena olur oraya gelseydim ya.
Ben Osaka Tokyo'ya gidiyorum alt F4 çekiyorum sonra.
Uf. Güzel. Aa, aldı orayı, helal olsun. Bir 960 gelir mi sinyalciden?
Sen kurtar.
Ah be, kayboldu.
Abi adam hep kayıp adaya gidiyor. Ballı ya. Şuraya gitsem ben de çıkmak istemiyorum şuradan.
Oo, çok güzel.
Sevilla'ya gelince göstereceğim sana güzeli çirkini ben. Aa beyler ha sen al orayı al orayı.
Oo. Alırsa sıkıntı yok ya. Ondan alırım orayı.
Gelmeyin ama. Ha, bırak lan ensemi.
Oo, çok güzel.
Tamam, bu da cepte.
Vallahi öyle ya. Amına çok şanslısın bu oyunda ya.
Harbi güzel.
Hong Kong kimin ya?
Teşekkür ederim. Bir 6K'nı alırım.
6 tane.
Teşekkür ederim. Çok
<laughs> Ulan
Param olsun.
teşekkür ederim.
yemek yerken daha çok para ödüyorum ben.
Param Abi.
Şırdan nasıldı? Yok lan nesi güzel.
Ver Venedik'i.
Ben şırdanı çok sevmedim. Mumbara benziyor.
Milan.
Neredeydin? Londra'ya bir gelin lan. Sabahtan beri daha dikeri çok oldu orayı da. Evet.
Hayır.
Of çok iyi oldu.
Sat.
Çok iyi oldu.
O bir de %50 indirim varmış ya. Abi çok ballı ya.
250K olsun, iyi para. Parası bitti yine. Yine bir yer satmak zorunda. Şeyi satacak. Kıbrıs satacak. Ya Dubai. Dubai bende zaten.
250.
Çok durdu Hong Kong orada.
Ulan ben ödedikten sonra niye satıyorum peki?
Güzel. Akıl oyunları abi.
Hadi bakalım.
8 farklı oyun.
2 3. <laughs> Londra'ya gelin artık.
Çok ödemedi.
Londra tamam benim hiç param yok ya. Bu Londra'ya bir de yerim yok. Satacağım Londra'ya ya da Sydney varmış. Hadi Allah'cım 11. Ya adam içeride rahat rahat takılıyor ya. Gelmeyin tamam mı? Gelmeyin. Size veremiyorum vize zaten. Gelemezsiniz.
Abi ben niye sana oturuyorum ya?
Oh güzel.
Olama tövbe estağfurullah.
Güzel.
Şansa gideyim hadi. Berlin.
Hoş geldin. Hoş geldin oraya da.
Bir de çift atıyorum ya. Ben zar atmak istemiyorum. Çift atıyor bir de ya. Param olmadığını biliyorum.
Şimdi battım biliyor musun? Evet.
Hayır Allah kahretsin ya bu seni karakter gibi.
Oo!
Ulan bir Londra'ya gelin lan. Sabahtan beri New York 3. oturuşum benim ya. Sat şurayı.
Şöyle harbiden adamsın.
Ya siz de Osaka ile Tokyo'ya bekliyorum ben canlar.
Abi alt F4 çekeceğim ben. Bitti ki benim oyunum. Ben neyse.
Aa Londra'da gitti.
Ben oynamıyorum. Sakın. Ben maç izliyorum alttan.
<laughs>
Keşke iflas etseydim lan.
<chuckles>
Okey, zaten evet iflas etseydim okey bu.
Ya çok iyi oynayamıyorsun ama sen bu oyunu anladığım kadarıyla.
<chuckles> Sen de otur.
Ben
<laughs>
Ben de oturdum oraya. Sinyalciyi para kazandırdık.
abi hiçbir şans oyunlarını sevmiyorum. Bilek oyunlarına hastayım da şans oyunlarına nefret ederim ben ya.
Abi bu da bilek oyunu.
O yüzden
İyi tıklayacaksın.
hayatım boyunca hiç... Ya bak özellikle sadece yapabileceğim hiçbir şey yok. Gittiğim bütün yerleri aldım elimden geldiğince. Londra'ya gittim, Sydney'e gittim. Sonra Londra'ya şey diktim, otel diktim kırılamasın diye Londra'm. Ne gelecek? Hadi bakalım.
Aa, dur bakalım ne geliyor.
Oo ne geldi ya? Oo at bakalım bir adaya peki.
Abi her şey baştan başlıyor işte. İyi senin için.
Annesi ya dalga geçme ya.
1.250 param var. Daha ne istiyorsun?
İğrenç bir şey ya.
Abi şeyi yok, hiçbir yeri yok.
Oo.
<chuckles> Adamın hiçbir yeri yok,
Bu var işte.
Abi
parası var sadece.
Pekin'i var.
yani şu deprem denen depremden aşağılık pislik muhabbet oyundan kalkmalı. E sen Amerika mısın bana deprem üretiyorsun ya?
Pekin var abi orada. Damlaya damlaya göl olur.
E şu adam ben dalga geçiyor. Şunu bir aramızda bir <laughs> yok mu ya?
Damlaya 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 göl olur kardeşim.
Bir tane yok mu gerçekten?
Ne pislik adamsın ya. Ver artık Venedik'i ya. Milan'da otelim var zaten. Milan istemiyorum ki abi ben.
Las Vegas.
Abi nereye gidiyor ya bak. Bir sürü şans var, gidip de ona oturuyor ya.
Abi gel sen şükret oraya geldiğini. Yanında gelseydin iflas ettirecekti seni.
Hakikaten ha, sen var ya yat kalk dua et yani. <laughs> Benden iflas edersen iyi makara yaparım seninle.
Ama sinyalci kardeşim ben de iflas eder ya. Canım kardeşim benim. Bir şeyler yapar o.
Siz bir oturun şu Osaka ile Tokyo'ya da ben sizi göreceğim.
Berlin hangi izin ya? 2 lira 32 32 ödeyip duruyor süreye. Al diyor. Lan ne alacağım? Param var. 5 parasızım ben.
Hadi bir Osaka Tokyo, hadi bir Osaka Tokyo, hadi.
Of. İşte oraları niye almıyorum anladın mı?
Chains.
O yüzden kolay kolay almam oraları.
Uf uf. Chicago'yu alsana sinyalci. Koş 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 koş. Chicago'yu al da öttür şunları ya.
Oo shit.
Londra zaten ben Londra'yı alacağım. İşte ne mi günün Londra'ya? Gitti.
Güzel.
Güzel. Hadi bakalım. Deprem hadi gelsin deprem deprem. Aman aman.
<laughs> Bu abi adam da 16 bin dolar kaldı.
Lan oğlum parası yok 16K kaldı.
<laughs> Vergiye falan oturursa bak gelir falan.
Allah'a emanet olun.
Ya bu çok kötü bir oyun.
3 kere New York bak. 3 defa New York'a gitti. Allah'ın belası salak mal karakter. Adam ben Londra'yı sattım diğer tur gitti Londra'ya oturdu. Yani geldi sonra de ki bilek oyunu. Adam bak.
Çok kötü bir oyunsun ya. İyi tıklayamıyorsun.
Abi iğrenç şu oyunlardan beni uzak tutun ya. Gelin LoL oynayalım. Böyle saçma sapan oyunlar oynamayalım ya.
O adamda bir de 3,5 milyon var. Bu adamdaki bu para nereden geliyor arkadaşlar ya?
New York'tan geliyor. 3 kere New York'a gittim ya ben.
Sen mi besledin sinyalciyi bu kadar?
Zengin ettim abi. Siz gelmediniz.
Ya
Yapacak bir şey yok. Gelseydiniz keşke.
Ya benim şu Osaka ile Tokyo oturun arkadaşlar.
bir daha açacak.
O it sen. Shut the fuck up.
Of Allah korudu.
Oha balına balınas ve Venedik.
Ama bir daha atacağım dur. Erken konuşma bence.
Venedik
Ben giderim bak kesin Sevilla ile Madrid'e otururum bak. Ben kendimi biliyorum.
Paris'i alırsan kazanıyorsun Orhan abi. Paris, Venedik.
Gideceğim Sevilla ile Madrid.
Of.
Ohohoho.
Gel.
Easy.
Nereye satacağız şimdi?
Gel buraya.
Şuraya dur oraya değil kanka.
Orası keşke şampiyon almasaydı da 3 milyonu.
Ve Venedik, Paris almanız lazım Venedik ve Paris'i. Yoksa kaybedeceksiniz oyunu. Evet. Bayrak Dix'i alıyor yani.
300 alırım herhalde Venedik'e.
Bayrak alamazsın şimdi.
Uuu.
Bir dakika lan. Aldım GGVP.
<laughs> İşte böyle ezerler abi.
Kazandı adam ya. Balla bak ya. Harbi bal ya.
Böyle var ya paramparça ederim sizi. O öğreteceğim abi. Beyefendi biraz ağlıyor diye yorumladım demiş. Nasıl ya yakın diyor ya hala ha.
Kim o ya? Onu ağlama kazandın ağlama.
Abi her şeyde de kazandım ki. Real Estate'de de kazandım yani.
Aynen aynen.
Yine ben çok bak.
Aha.
4600 işte. Yine birinciyim, yine birinciyim.
O da sinirlendi evet.
Yine balı tuttu Murat abi.
Ya ne balı baba bilek bilek ya.
Vallahi var ya ballı herif ya.